İnsanlar doktorsuz orada. Hastane kapılarında doktor bekliyor. Neredesiniz? Bir de doktoru diye geçiriyorsunuz orada.
Neredeydiniz yirmi bir yıldır?
Sen, sen orada konuşurken hem doktorsun, doktor olduğun halde Uşak Devlet Hastanesi'nde uzman doktor kalmadı. Ama orada konuşuyorsun. Boşu boşuna orada konuşma. Hiç yalan yanlış konuşma. Uşak'ta Devlet Hastanesi'nde uzman doktor var mı?
Bunların tuzu kuru.
Var mı? Var mı uzman doktor var mı? Boş boşu boşuna konuşma orada. Kendi kendine burada konuşuyorsun. Uşak Devlet Hastanesi'nde uzman doktor var mı? Ben konuşma, buradan cevap ver bana. Cevap ver, ondan sonra konuş. Boşu boşuna konuşma.
Özkan bunları yıllardır, bunları yıllardır dinledik sizden Süleyman Bey. Hikaye bunlar, hikaye söyledikleriniz. Sizin milletten haberiniz yok, milletten haberiniz yok. Bakın ben size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Milli iradenin bir tsunamisi geliyor. Göreceksiniz on dört Mayıs'ta bunlar yer ile yeksan olacaklar. Allah'ın izniyle. Bu millet şov yapanla iş yapanı çok iyi bilir. Asaletinden gelen, genetik tevarüsten gelen bilgisidir. Bunların hayatları budur. Bakın tek adam dönemlerinden geldiğimiz noktaya bakın. Yeniden o noktaya dönmek istiyorlar bunlar.
Bu, bu memlekete hizmet verenin hakkını savunmayan bir insansınız siz.
İnternlerin hakkını niye savunmuyorsun da konuşuyorsun?
Bunların tuzu kuru, bunlar zenginlerin vekili. Bunlar beşli çetenin vekili.
Bo boşu boşuna
Bunlar bilmez de staj, bunlar bilmez de esnaf. Önce bol kepçe, vatandaşın sahibi.
Orada boşu boşuna konuşuyorsun. İnsan sen ilk önce görevini yap. Uşak, Uşak Havalimanı'na iki yıldır açtırdın mı? Uşak Havalimanı iki yıldır kapalı. Zafer Havalimanı'na peşkeş çekiyorsun. Uşak'ta üç yüz yetmiş bin kişiyi mağdur ediyorsun. Versene cevap. Niye açmıyorsunuz Uşak Havalimanı'na? Zafer Havalimanı'na niye peşkeş çekiyorsun? Uşaklıyı neden düşünmüyorsun?
E, bu sabah on binlerce S M S aldım. E, S M S'ler aynen şöyle: biz e, Sayın Bakan'a güvendik, inandık. E, doğum borçlanması için, askerlik borçlanması için bankalardan e, kredi çektik. Şimdi e, beş bin gün e, olmayınca e, beş bin dokuz yüz yetmiş beş güne kadar bizim e, çalışmamızı e, istiyorlar. Prim ödememizi istiyorlar. Zaten biz şu an çalışmıyoruz, işsiziz. Bir de bankalardan e, kredi çektik ve şimdi borç batağı içindeyiz. Dolayısıyla bu önemli bir konu. E, Sayın Bakan'ın ve hükümet yetkililerin e, bunu duymasını e, talep ediyoruz.
Depreme de takılıyorlar. O bin dokuz yüz doksan dokuz depremi nedeniyle işlemleri yapılamayanların da mağduriyetlerinin giderilmesi gerekiyor. Adalet Kalkınma Partisi maalesef bizim vaatlerimizi yarım yamalak yerine getiriyor. Doğru düzgün yapılması için çok az bir zaman kaldı. Biz bu vaat ettiklerimizi hak edenlere üç dört ay sonra bir bir yerine getirmeye başlayacağız.
Belediyeden, hiçbir belediyeden bir işçi çıkarmayacağız dedi. Ama hepsini çıkardılar. Mersin'de çıkardılar, İstanbul'da çıkardılar. Ve ulaşım öğrencilere ücretsiz olacak dediler. Hiçbirini yapmadılar. Önce bunu yapın, önce. Önce siz, önce genel başkanınızın sözlerine arkasında durun. O ne dediyse onu yaptırmaya çalışın önce. Ya iktidar olmak öyle zor bir iş yani.
E Y T geç emeklilik iki bin sonrası kademelendirme gelmeden yeni mağdurlar mutlaka gelecek.
Bakın C H P'ye bakın, diğerlerine bakın, ortaklarına bakın. Bunların icraat noktasında böyle gıdım miktarı yaptıkları yoktur.
iki bin sonrası mutlaka adalet getirilmeli. Aksi takdirde kademelendirme getirilmediği takdirde milyonlarca insan yine mağdur olacak.
Belediyelere bakın, yaptıklarına bakın. İnsanlara zulmeden bir yapıdır bunlar.
Mağdur yaratmadan hiçbir iş yaptığınız yok.
Şimdi E Y T'yi hallediyoruz diye şamataları ondan. İstismar argümanları ellerinden çıktıkça bağırıyorlar.
Genel Başkanımız bu işi çözün dememiş olsaydı hiçbir zaman getirmeyecektiniz bunu.
Niye? Millet diye dertleri yok bunların. Bunu bilin, bakın şov yapıyor. Bunların işi bu. Biz icraat yaparız, bunlar şov yapar. Hayatları budur arkadaşlar bunların. Ve şu anda belediyelerde iktidarlar değil mi? Gidin belediyelere bakın, Allah aşkına gidin bakın ya. Zulmetmişler. Bakın İstanbul'da on yedi bin tane insanı kapının önüne koymuşlar.
Bir de bunlar türedi diyorsunuz. Bir de bunlar türedi.
Çünkü bunların insan diye dertleri yok.
Ne oldu? Kademelendirme gelmeden yeni mağdurlar mutlaka gelecek. iki bin sonrası mutlaka adalet getirilmeli. Aksi takdirde kademelendirme getirilmediği takdirde milyonlarca insan yine mağdur olacak.
Bakın.
Mağdur yaratmadan hiçbir iş yaptığınız yok.
Şamatalar ondan.
Bakın bakın.
Senin işin
Yarattığınız tabloya bakın. Bir günden dolayı on yedi yıl ertelenecek.
iftira
Dalga geçen sensin.
iki bin yıl sonrası kademelendirme gelmediği takdirde bu çıkan kanun yarım yamalak olacak. Bu iktidar iki bin sekiz yılında yasayla altmış beş yaşına kadar herkesi çalışmaya mecbur etti.
bir günde on yedi, on yedi yıl on yedi yıl.
E Y T eğer geç emeklilikse eğer E Y T, o zaman altmış beş yaşına kadar çalışmayı niye zorladınız? Derdiniz şu, seçim geliyor ve kaybediyorsunuz. Ne yaparsanız yapın kaybedeceksiniz.
Ya
Tüm tuşlara basmanız
E Y T'liler size gereğini yapacak.
bunları yıllardır dinledik sizden Süleyman Bey.
yirmi yıldır iktidar sizsiniz.
Hikaye bunlar, hikaye söyledikleri.
yirmi yıldır iktidar sizsiniz.
Vatandaşın karnı tok artık.
Hala, hala utanmadan konuşuyorsunuz.
Bakın ben size bir şey söyleyeyim arkadaşlar.
doksan dakika bitti. Uzatmalar oynuyoruz.
yirmi yıldır iktidar olduğunuzu unuttunuz mu?
on dört Mayıs yer ile yeksan olacak.
Daha ne bahaneniz var sizin?
Allah'ın izniyle.
Yaslaşların güle güle.
Şov yapanla iş yapanı çok iyi bilir.
Recep sana güle güle.
Asaletinden gelen, genetik tevarüsten gelen bilgisidir.
Bay bay Erdoğan.
Bunların hayat...
Çözersen Arkadaşlar, E Y T'lilere sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi şartlar neyse o şartlarda emekli olacaksınız dediler. Ama emeklilikte yaşa takılanları emeklilikte prime takılanlar haline getiriyorlar. Emekliler, E Y T'liler beş bin gün primle emekli olacakken getirdikleri yasayla beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün prim ödemek zorunda kalacaklar ve E Y T'liler şimdi E P T'liler oluyorlar. Bunu asla kabul etmiyoruz. sekiz Eylül doksan dokuz öncesi çırak ve stajyerlerin işe giriş tarihlerini işe giriş tarihi olarak saymıyorlar. Milyonlarca çırak ve stajyer bu düzenlemeyle mağdur olacak. sekiz Eylül doksan dokuz öncesinde olan deprem yüzünden işe girişini bildiremeyenler var. Bu yüzden E Y T miladı otuz bir Aralık bin dokuz yüz doksan dokuz olmalıdır. E Y T'lilerin bunların derdi seçim, bizim derdimiz E Y T'lilerin ve tüm emeklilerin haklarının yerine getirilmesidir. E Y T'liler emekli olunca büyük bir hayal kırıklığına uğrayacaklar. Yalnızca beş bin beş yüz T L maaş alacaklar. Oysa bin dokuz yüz doksan dokuz yılındaki aylık bağlama oranları geçerli olsa şu anda on iki bin T L maaş alacaklar. beş bin beş yüz T L ile ne kira ödenir ne de en düşük emekli maaşı on bin T L'nin üzerine mutlaka taşınmalıdır ve aylık bağlama oranları doksan dokuz öncesinde taşınmalıdır ve E Y T'liler on iki bin T L maaşa ulaşmalıdır.
Birileri Aydemir'e yirmi bir yıldır iktidarda olduğunu hatırlatsın. yirmi bir yıldır iktidarda olanların bu millete verecek artık vaadi de verecek hiçbir şey de kalmamıştır.
İbrahim Aydemir tuzu kuru Ali Şeker. O bilmez mi ki fakir fukara E Y T'li? Tuzu kuru onun.
Alışmışlar yandaşlarını dağıtmaya, vatandaşa verileni zayi olarak görüyor bu iktidar.